Yeni ayakkabı aldım kendime. Ayakkabım vardı ama yine de almak istedim yani. Yoksa zaten ayakkabım var bir sürü yani sayılır. Böyle. Ben çok fazla almıyorum. Yani göstereyim mi? 1, 2, 3. Arkadaşlar yeni aldık. Daha şimdi yani böyle ya, okula gittiğim için kullandım ama biraz bir günlüğüne kullandım tek. Arkadaşlar tek bu bir günlük. Böyle. Diğeri de var. Böyle arkadaşlar diğeri. Şöyle. Ya ayağın altını gösterdim de. Şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bence çok güzel. Yani bunun ikisi. Bakın kutusunun ismi de bu. VT. Böyle şeyler yani. Yumuşatma herhalde. Şunları şöyle koymadım. Yani şu şöyle konuluyordu da çıkarttım. Böyle koyuyoruz. Böyle. Arkadaşlar. Böyle. Görüşürüz.